Satürn balık retrosu, merhamet, affetme, vicdan ve iyiliğin davranışlara yansıması üzerine yapılan son şanslı bir iç muhasebe dönemidir. Balıkın şefkatiyle Satürn'ün disiplin ve sınav enerjisi birleşerek kişiye şu soruları yöneltir: Kırdıklarını onardın mı? Affetmen veya affedilmen gereken bir yer kaldı mı? Güçsüzlere gerçekten merhamet gösterdin mi? Bu dönem, hem bireysel hem kolektif düzeyde vicdani borçları kapatma, kırgınlıkları iyileştirme ve kalpten gelen iyiliği ispatlama sürecidir. Satürn hak edeni ödüllendirir, emeği, sorumluluğu ve iyiliği olmayanı ise zorlar. Retro bittiğinde kapılar kapanır ve balık enerjisi, geride iyilik bırakanları destekler. Bu süreçte gündeme gelen hayvanlara besleme yasağı da Satürn balık temasının toplumsal bir sınavıdır. Balık merhameti ve canlılara sahip çıkmayı temsil ederken Satürn yaptırımları ve otoriteyi sembolize eder. Bu iki enerji çarpıştığında hayat, merhametin yasa ile sınandığında bile doğru olanı savunabildin mi sorusunu sorar. Retro sonunda sorumluluklar netleşir, dersler tamamlanır ve yapılandırma başlar. Özellikle balık, başak, ikizler ve yay burçlarının hayatındaki engeller çözülür, tıkanıklıklar açılır. Bu dönemi doğru yöneten, vicdanıyla hareket eden, merhameti davranışa döken herkes Satürn'den ödülünü alır, almayanlar ise kendi eksiklerinin sonuçlarıyla yüzleşir.